Bugün e, ben kendimi tanıtayım önce. E, ben Ünog'dan Sercan Muhlacı, Ünog'un kurucu direktörüyüm. iki bin on yedinin Şubat ayından beri Ünog'da kâr amacı gütmeden oyun sektörünün gelişmesi için, Türkiye'de bağımsız oyun geliştiriciliğinin yayılması için faaliyetler yürütüyoruz. E, bu amaçla konferanslar vesaire düzenliyorum ama bunlarla alakalı zaten ayrıntılı bilgiyi vereceğim. E, ben hazır dinleyenler için şeyi sorayım. E, aramızda bağımsız geliştirici olarak kendini gören, kendini bu şekilde tanımlayan kaç kişi var? Ya da e, kendisini bağımsız oyun geliştirici olarak e, göstermek isteyen kaç kişi var? Bunları merak ediyorum. Ki bu bizim için de bir e, başarı kriteri olacak ki e, bakalım bizi izleyen kaç kişi henüz bağımsız oyun geliştirici değilmiş ve bununla belki gaza gelebilecek. E, evet, şu an ekranda gördüğünüz pixel art aslında Community dizisinin e, geliştirdiği oyunun görselleri. E, sunum içinde uyumlu olacağını düşündüğüm için kullandım. Bugün biz toplulukların bağımsız geliştiriciler için neden önemli olacağını, neden olduğunu konuşacağız ve bu bağlamda Ünog'un motivasyonundan bahsedeceğiz. Bir yandan da e, bağımsız oyun geliştirici olmak için e, nasıl adımlar atması gerekiyor insanların, geliştiricilerin, buradaki zorluklar, avantajlar neler, onlardan bahsedeceğiz. E, başlamadan önce eğer e, dilerseniz ünog nokta dev adresinden Üniversiteli, e, ünog nokta dev adresinden Ünog Oyun Geliştirici Topluluğu'nu e, ziyaret edebilir ve tanıyabilirsiniz. Discord sunucumuz, Facebook grubumuz, LinkedIn grubumuza katılabilirsiniz. Burada paylaşımlar yapabilirsiniz veya tartışmalara katılarak aslında sektör hakkında güncel bilgileri edinebilirsiniz. E, internet sitemizi yeni zamanda geliş, e, yeni güncelledik. Eğer önerileriniz, eksiklikler görürseniz onları bize bizimle paylaşırsanız da seviniriz ayrıca. Neden bağımsızız diye sormak istiyorum öncelikle. E, bu çünkü kritik bir mevzu. Hem e, bağımsız oyun geliştiricinin ne olduğunu anlatmak için bu soruyu sormak gerekiyor. Hem de e, biraz motivasyon katması için önemli olduğunu düşünüyorum. Öncelikle oyun sektörüne baktığımızda birçoğumuzun hayalini kurduğu oyunlar e, gözümüze çarpıyor. İşte e, büyük çaplı binlerce kişinin çalıştığı, pazarlama ekibinin en az geliştirme ekibinin kadar büyük olduğu e, ve milyonlarca doların e, havada uçuştuğu oyunlar ve projeler var. Ve bu projeler yıllarca sürebiliyor. E, bu gibi projelerde çalışmak birçok kişinin istediği şey olabilir. E, ve biz oyun, bağımsız oyun geliştiricileri arasında da bu birçok kişinin hayali. E, Ubisoft'ta çalışmak, e, C D Projekt Red'de çalışmak gibi. Ama e, bunun bazı eksileri var. Bu tür büyük projelerin içerisinde çalıştığınızda e, bazı dezavantajlara kapılıyorsunuz. Bir yanda da bağımsız oyunlar var. Daha az ekiplerle yapılan ve gerçekten sizin ürünlerinizin çıktığı oyunlar. Bunların ortak noktası arkadaşlar, oyun sektöründe denenmemiş şeyleri deneyen projeler bunlar. Ee, eğer bir büyük stüdyoda çalışırsanız ve binlerce kişinin e, hayatta kalması için kar amacı güttüğü bir şirkette çalışırsanız size Minecraft gibi bir oyun yapmak mantıklı gelmeyebilir. Çünkü uzun yıllar boyunca bir e, uğraş gerektiriyor, bir e, odaklanma gerektiriyor. Bunun karşılığında kar elde edip etmeyeceğiniz çok da garanti değil. Aynı zamanda e, projenin nasıl yönetileceğiyle alakalı çok farklı fikirler çıkabilir. E, mesela Minecraft, Papers, Please, The Long Dark, Factorio gibi ekranda gördüğünüz oyunlar binlerce kişinin çalışacağı şirketleri doyurmayabilir. Ama e, maddi açıdan düşündüğümüzde, ama bağımsız oyun geliştiricileri için bunlar gayet e, verimli projeler diyebiliriz. Ve bunun yanında aynı zamanda e, şunu da söylemek lazım aslında, Minecraft bu gelir modelinde en çok satış yapan oyunlar arasında endüstride. Bu da e, jackpot gibi görülebilir. Oyun sektöründe eğer indie oyun geliştirici olarak ilerlerseniz e, kariyerinizin bir noktasında oyun sektöründe asla unutulmayacak projelerle de ortaya çıkmanız mümkün. Ve insanlar farklı oldukları için bu projelere ilgi gösterebilirler. Bir diğer olay da aslında kalabalık ekip olmanın dezavantajı olan e, kendi kararınızı verememe e, ve yaptığınız işte kendinizi e, ön plana koyamama. Oyun projeleri hepimizin bildiği gibi üzerinde çalıştığımızda e, yapmak istediğimiz işte gerçekten ismimizin olmasını isteriz ve bu başarıyı mümkün olduğunca az kişiyle paylaşmak isteriz. Çünkü bu bir sanat eseri gibi bir şeydir. Oyunu sanat eseri gibi geliştirir bağımsız oyun geliştiricileri ve e, oyunun oynanması, oyunun takdirle karşılanması bağımsız oyun geliştiriciler için en güzel şeydir diyebiliriz. E, bu aşamada yüzlerce kişinin çalıştığı büyük projelerde sizin e, oyuna kattığınız şey gölgede kalabiliyor. Bu nedenle bağımsız oyun geliştirici olmayı seçip e, ödüller peşinde koşabilirsiniz. E, ekranda gördüğünüz Lucas Pope, Papers, Please'in geliştiricisi. Kendisi e, BAFTA ödüllü birçok oyunun e, geliştiricisidir. Tek başına e, üstleniyor bütün projeyi. E, eşiyle beraber hatta birkaç aşamada da e, geliştirme yapabiliyor. Bu gibi bir e, öz disipline sahip olduğunuzda bağımsız oyun geliştirici olmak sizi e, motive edebilir.
Bir yandan da diğer bir mesele kendi zamanınızı ayarlayabilme. Bağımsız oyun geliştirici olduğunuzda bir freelancer gibi ek-, e, kendi zamanınızı, kendi iş planınızı oluşturabilirsiniz. Bu, e, birçok kişinin bağımsız oyun geliştirici olma tercihi. Ama biraz da, e, güzel gözüken ama çok da güzel olmayan bir sorumluluk. Çünkü, e, soldaki resimdeki gibi her zaman tatil yapmanız mümkün değil. Hatta hiç tatil yapmamanız bile mümkün. Genellikle projeyi tek başına veya küçük bir ekiple ilerlettiğiniz için, e, zamanınızı daha çok çalışmaya yönelik, günde on bir saat, on iki saat o proje üzerine çalışmaya yönelik, e, bir plan yapmanız gerekebiliyor. Çünkü düşündüğünüz zaman yüzlerce kişinin, binlerce insanın bir araya gelip yaptığı operasyonları çok küçük, e, kişilerle, bir ekiple yapmanız gerekiyor. Ve bu da, e, yanında çok çalışmaya gerektirebilir. Bunun yanında da şuna karar verebilirsiniz. Bir projeden sonra aylarca tatil yapmaya karar verebilirsiniz. O yılı gerçekten, e, sanatsal tarafınızı güçlendirmek için, e, çalışmamaya adayabilirsiniz. Ama bu tür, e, yani büyük ekiplerde, triple A projelerde patronunuzdan bu tür şeyler talep etmeniz çok zor. E, bir diğer mesele de topluluk meselesi arkadaşlar. E, ben aslında bağımsız, neden bağımsız oyun geliştiricisiyim diye sorduğumda beni en çok cezbeden şey bu. Ben insanlarla iletişim kurmakta ve insanların geri dönüşlerini almakta projemle alakalı çok motive oluyorum. Ee, güzel bir iş ortaya çıkarttığımda insanların bunu oynaması beni çok motive ediyor. Ee, ve bu yüzden de Game Jam'lerde vesaire oyunlar geliştirip çevreme bu oyunları, e, verdiğimi fark ettim. Bunu bilinçli olarak yapmıyordum ilk başlarda. Bunun tamamen içgüdüsel olduğunu fark ettim. Lise seviyesi, lisedeyken bile, e, küçük küçük text-based oyunlar yapıp arkadaşlarımla bunu oynamaya çalışıyordum. Ve bu beni, e, uzun vadede bağımsız oyun geliştirici olmaya yönelik, e, cezbetti. Ekranda gördüğünüz soldaki Minecraft'ın, e, bir konferansı mı demeli artık, bir etkinliğinden. Gördüğünüz gibi insanlar o Minecraft'taki karakterlere bürünüp, e, bununla, e, eğleniyorlar, bununla gurur duyuyorlar o karakteri büründükleri için. Ben Minecraft'ı geliştiren bir geliştirici, bağımsız geliştirici olsaydım bu beni çok mutlu ederdi. Ve gelecekte geliştirdiğim oyunlarda da böyle bir topluluğun içerisinde bulunmayı çok isterdim. Sağdaki de, e, No Man's Sky isimli bağımsız oyunun, o da çok büyük çaplı bir oyundur. E, ama daha küçük bir ekiple yapılmıştır. Neredeyse bir triple A oyun diyebiliriz. E, No Man's Sky'ın yaşadığı çok fazla sıkıntı vardı sektörde. İlk çıktığı zamanlarda, e, yeteri kadar ilgi görmem, yani ilgiyi çok fazla insanlar bekledi. Bir uzay simülasyonu oyunu ve insanlar gerçekten uzayda, e, hayat simülasyonu beklediler. Ama oyun bunu sağlayamayınca ve multiplayer konusunda da eksiklikler yaşanınca Maalesef kötü yorumlar gelmişti. Hello Games burada, oyunun geliştiricisi olan Hello Games burada projeyi kill edip başka bir projeye geçebilirdi. Bir triple A stüdyonun yapacağı en mantıklı hareket bu olurdu. Çünkü zaten satılmış, zaten kar elde etmiş bir oyunun üzerine güncelleme çıkmak çok da e, kar olarak mantıklı değil e, diye düşünebiliriz. E, ama Hello Games burada oyuncuları yalnız bırakmadı ve üzerine yıllar süren bir uğraşla bir güncelleme çıkardı ve oyun düzeldi. Gerçekten oynanılabilir ve insanların beklediği seviyeye yaklaştı. Bunun sonucunda da oyunun fanları e, kendi aralarında bir kampanya oluşturdular, para topladılar. Hello Games'in ofisine giden ana yola, ana yolda bulunan bir billboard'a bu şekilde e, thank you yazdırdılar. Bu mesela bunu gören ben Hello Games çalışanlarının çok mutlu olduğuna inanıyorum. E, hayalim de gerçekten, tekrar etmek gerekirse, bu tür bir topluluğa sahip olacak oyunlar geliştirmek diyebilirim. Bunun yanında eğer aramızda ki anladığım kadarıyla birçoğumuz henüz indie olma amacıyla hareket eden e, geliştiricileriz. E, bu beni çok mutlu etti e, chatten gördüğüm kadarıyla. Yeni gelenler, selam verenlere de selamlar. E, bu ekranda gördüğünüz içerikleri tüketmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bunlar gerçekten bir bağımsız geliştiricinin böyle e, kendini motive ettiği kısımlar. Daha fazlası var tabii ama e, e, bunu siz zaten bula, araya araya bulacaksınızdır. E, Indie Game The Movie bir belgesel. Microsoft zannediyorum e, biraz arka planında çok kendini göstermeden bulunuyor. Çünkü dört oyundan bahsediliyor bu belgeselde ve bu dört oyunda Xbox exclusive oyunlar. E, o nedenle hani biraz böyle o gözle bakmakta <laughs> yarar var ama anlattığı metin, anlattığı ortam Indie Game e, The Movie'de gerçekten sizi böyle game jam'lere motive eden, e, insanlarla bilgi paylaşmanıza motive eden bir e, hissiyata sahip. Aynı zamanda o böyle acı çekmenin ne kadar, kendi oyununuz için acı çekmenin de ne kadar e, duygusal bir tarafının olduğundan bahsediyor. Sonunda bir de başarılı olunca o proje gerçekten e, böyle gözyaşlarıyla <laughs> izleyebileceğiniz bir belgesel. NoClip'te bir YouTube kanalı aslında. E, sık sık bağımsız, başarılı bağımsız oyun geliştiricileriyle röportajlar yapıyorlar. E, bu röportajlarda da çok ilginç konulara değiniyorlar. O YouTube kanalında takip etmenizi öneririm NoClip'i. Ve en önemlisi aslında <laughs> orada en küçük yeri kaplamasına rağmen itch nokta i o. E, itch nokta i'o'da bağımsız oyun geliştiricilerinin aslında Facebook'u merkezi gibi bir yer. Çok Facebook'u denemez aslında. Bir sosyal medya değil. E, bağımsız oyun geliştiricilerinin Steam'i diyebiliriz. E, Geliştirdiğiniz oyunları burada yayınlayabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Hatta satabilirsiniz. itch nokta i o bundan bir kar payı da almıyor. E, donation bazlı ilerliyor diye biliyorum. E, herhangi bir e, ücret e, şeyi talep etmiyor. E, gayet güzel bir sistem aslında. Şöyle bir sıkıntısı var. Herkes oraya oyununu koyabildiği için biraz kirlilik söz konusu. Ama ana sayfalarını çok düzenli tutuyorlar. O yüzden oradaki oyunları takip edebilirsiniz. Aynı zamanda oradan yeni ekipler de tanıyabilirsiniz. Network'ünüzü de geliştirebilirsiniz. Orada bol bol vakit geçirmeniz bağımsız oyun geliştirici olarak e, sizin kendinizi endüstride e, görmeniz için önemli. Aslında bu da bir topluluk diyebiliriz. itch nokta i o topluluğu diyebiliriz buraya. Çünkü insanlar burada bir ortam oluşturmuş durumdalar ve bu ortamda kendileriyle bilgi paylaşıyorlar ve e, feedbackler veriyorlar birbirlerine. O yüzden itch nokta i o da e, önemli bir e, platform diyebiliriz. Takip etmenizde yarar var. Peki e, bu güzel şeylerden bahsettik. Yani evet, iyisiyle kötüsüyle bağımsız oyun geliştirici olmanın bir tarzı var. En nihayetinde açıkçası bağımsız oyun geliştiricisi olmak bence e, zor bir şey ve e, herkesin tercih edebileceği bir şey değil. Herkesin tercih etmemesi de <laughs> gereken bir şey. E, ben mesela bağımsız oyun geliştirici olarak kendimi tanımlıyorum ancak bir aslında oyun stüdyosunda çalışıyorum ve maaş alıyorum. E, bu aşamada kendimi ne kadar bağımsız oyun geliştiricisi olarak tanıtabilirim? Hala kendime sorduğum bir şey. Şu yüzden kendime bağımsız diyorum. Game Jam'lerde oyunlar geliştiriyorum. Ee, arkadaşlarımla oturduğumda minik oyunlar ortaya koyabiliyorum. Hayalini kuruyorum ki gerçekten e, kendi stüdyomu fund edebildiğim, e, kendi zamanımı planlayabildiğim ve kendi projemi management edebildiğim, kendi projemi yönetebildiğim bir e, kariyer çizebileyim. Ama henüz bunun için tecrübem ol-, daha fazla tecrübem olması gerektiğine inanıyorum. E, gönül isterdi ki o Gora filmindeki gibi bir kaset doldurma sahnesi olsun ve bize bir bağımsız geliştirici yetenekleri addedilebilsin. Indie olmanın birçok fazla e, koşulu var. Bunlardan bahsedeceğim biraz. Öncelikle arkadaşlar, bağımsız olmak kendisinde bir öz disiplin gerektiren bir şey. Yani siz e, birisinden direktif almadan, birisinden yönlendirme almadan, destek, maddi destek almadan e, ilerlemek için kendinizin e, nasıl verimli çalıştığını keşfetmesi lazım.
Ve tembellikten kesinlikle kaçınması lazım. Bağımsız, başarılı bağımsız oyun geliştiricilerinde gördüğümüz şey verimli ve başarılı, verimli ve çok çalışıyor olmaları. Bu, e, bu işin gerçekten kilit noktası. Eğer öz disiplininizi oturtamadıysanız, eğer size verilen işler şu an bile e, verimli şekilde bitirilemiyorsa sizin tarafınızda, zamanınızı iyi planlayamıyorsanız, indie olmak sizin için doğru bir karar olmayabilir henüz. E, ikinci bir mesele de bilgi birikimi ve tecrübe. Başarılı bağımsız oyun geliştiricilerinde gördüğümüz şey bu kişilerin triple A stüdyolardan çıkıp e, daha sonra kendi projelerine yönelmesi olduğunu görüyoruz. Örneğin Minecraft'ı yapan e, Notch, Markus Persson, King'de çalışan bir oyun geliştiricisiydi. Yani Candy Crush'ı yapan ekipte çalışıyordu. Daha Candy Crush projesinde çalıştığını düşünmüyorum ama e, King firmasında çalışıyordu. Orada edindiği tecrübeyle Mojang'i kurdu. Az önce iki tane ödül, BAFTA ödülü taşıyan Lucas Pope, e, Square Enix'te çalışıyor olması lazımdı. Japonya'da yaşıyor diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Kendisi Square Enix'te yıllarca çalıştıktan sonra e, kendi projelerini yapmak üzere e, karar vermiş ve bununla alakalı e, kariyerini çizmiş. O yüzden e, acele etmemenizde yarar var. Tecrübe edinmeniz çok önemli. Çünkü önünüze çok fazla engel çıkacak ve bu engelleri e, size birisi maaş öderken, aşa-, aşarken rahat ettiğiniz kadar rahat edemeyeceksiniz. Kendi paranızı ortaya koymuş olacaksınız. Kendi zamanınızı ortaya koymuş olacaksınız, paradan daha önemlisi. Bunlar sizi bir yerden sonra strese sokabilir. O yüzden tecrübe, yeterli tecrübeye sahip olmadan, ki bu tecrübe on yıllık bir tecrübe olabilir, yeterli bilgi birikimine sahip olmadan indie olmaya kalkışmak biraz cesaret işi olabilir. Bunu yapabilenler var, başarılı olanlar var. Ama başarılı proje ortaya koyabilmiş çok az kişi var. Hatta örnek bile veremeyebilirim. Üçüncüsü de stil ve hayal gücü. Indie olmanın bahsetmiştik yani bir diğer meselesi farklı olabilmek. Endüstride ilginç şeyler ortaya koyabilmek. Bu biraz cesaret de isteyen bir şey. Çünkü ilginç bir şeyin alıcısı olup olmayacağı da bir mesele. Yani siz sırtına roket takıp uçan bir keçi simülasyonu yapma fikriyle ortaya çıktığınızda bu gülünüp geçilebilir. Bunun e, gerçekten satışa ulaşması bir hayal olabilir. Ama bunu yaptığınızda en başarılı oyun da olabilir. O nedenle e, biraz burada stilistik çalışmak ve hayal gücüne sahip olmak önemli. E, Eğer indie oyunları incelerseniz hem görsel olarak hem game design olarak farklı işler ortaya koyduğunu görüyoruz. Diğer iki olay da motivasyon ve networking. Ee, bir kere burada motivasyon elde etmeniz kritik. Yani yaptığınız proje yıllarca, aylarca sürebilir. Buna motive misiniz? Ee, insanlar size kötü feedbacklerle geldiğinde, başarısız olduğunuzu söyle, olduğunuzu söylediğinde buna rağmen hala projenize aşık mısınız? Bunu sorgulamanız lazım. Aşık mısınız derken de şunu da söylemekte yarar var. Aşık olmak çok iyi bir şey değil projeye. Bazen gerçekten projenin iptal olması gerekebilir. Bazen gerçekten sizin tecrübeniz o projenin iyi olmadığını söyleyebilir. Ya da çevrenizdekiler bunu fark ettirebilir. O nedenle e, bazen bırakmak da gerekiyor. Orada işte kritik nokta ne kadar tecrübeniz var buna karar verebilecek. Ve son olarak networking. E, yarın bir gün oyununuzu yayınlamanız gerektiğinde veya Q A testine sokmanız gerektiğinde networking e, size çok yardımcı olacak. Çünkü <clears throat> ortaya başarılı bir e, o iş koyabilmek için ona aslında iyi komponentler eklemeniz gerekiyor. Yani başarılı bir Q A operasyonu gerekiyor. Bunu outsource edebilirsiniz. Başarılı bir topluluk management yönetimi gerekiyor. Bunu yine çevrenizdeki insanlardan yardım alarak yapabilirsiniz. O yüzden networking de önemli. Şimdi sıra geldi biz burada toplulukların öneminden nasıl bahsedebiliriz? Ünog olarak arkadaşlar biz tüm bu e, şeylerin farkındayız. Türkiye'de oyun sektörünün nasıl gelişeceğini iyi çözümlediğimize inanıyoruz. Türkiye'de oyun sektörünün gelişmesi için nasıl eksiklikler olduğunun farkında olduğumuza inanıyoruz. Bu nedenle de dört aşamada biz kendimizi sorumlu hissediyoruz. Birincisi tecrübe paylaşımını sağlamak. E, geliştiriciler arasında elde edilen tecrübenin paylaşılması çok önemli. Eğer e, elde edilen bir ortada know-how varsa, birisi bir sıkıntı yaşadıysa ve bunu başkasıyla yaşa- bunu başkasıyla paylaşmıyorsa herkes o labirentte o duvara çarpıp duracak. Bu sektörün ilerlemesi için bir engel. Biz istiyoruz ki o duvara çarptıysan gel bizimle paylaş, toplulukla paylaş ki başkaları çarpmasın ve hep beraber o labirentin çıkış yolunu bulabilelim. Çünkü biliyoruz ki endüstrilerde gördüğümüz şey, çıkış yolu bir kere bulunduktan sonra onu takip eden çok kişi oluyor. Mesela peak satışı. <clears throat> Kusura bakmayın, biraz su içmem gerekiyor.
<clears throat> Mesela Peak'in satışından sonra gördüğümüz şey, e, oyun endüstrisine çok giren oldu. Ve Peak'ten ayrılan ekipler çok güzel yatırımlar alarak e, kariyerlerine devam ettiler. Bu yüzden biz başarının aslında çevreye yayılabilecek bir şey olduğuna inanıyoruz. Topluluğumuzdaki en büyük e, öngördüğümüz şey bu. Biz başarılı insan yaratmaya çalışıyoruz. Ve başarılı insanların da etrafına ışık yayması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü bunu bir dağ gibi düşünün, bir yığın gibi düşünün. Tepede tek başınıza durmanız mümkün değil. Sizin sizi takip eden insanlar olması gerekiyor. Çevre edinmeyi sağlamaya çalışıyoruz. Ee, Unog'un etkinliklerine katılarak yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Ve bu insanlar size daha demin bahsettiğim durumlarda yardımcı olabilirler. Size nitelikli feedback verebilirler. Bir diğeri farkındalık. Eğer farkındalık edinirseniz oyun sektörüyle alakalı, bu size e, bilmediğiniz kapılar açabilir. Ve projeniz için hızlandıracak işler ortaya koyulabilir. E, bu yüzden Unog'un içeriklerini takip edip, Unog'un Discord'undaki insanların konuşmalarını takip edip bilmediğiniz şeyler öğrenebilirsiniz. Mesela bir issue tracking çözümü öğrenebilirsiniz veya mesela bu etkinliği örnek alalım. İlk sunumumuzda e, data ile alakalı bilgiler verildi. Mesela bu bir farkındalıktır. Çünkü yarın bir gün kendi projenizi yapmaya başladığınızda böyle bir şeyin olduğunu ve böyle bir ihtiyacın size ne gibi şeyler kazandıracağına dair bir farkındalığınız oluşuyor. Ve son olarak da motivasyon. Çevrenizde oyun geliştiren ve başarılı olan insanlar gördüğünüzde e, sizi bu motive edecektir. Başarılı insanlar gördükçe siz de başarılı olmak isteyeceksiniz. Unog olarak biz bunu da sağlamak istiyoruz. Ve gördüğünüz gibi etkinliklerimizde insanları bir araya getiriyoruz. Tabii pandemiden dolayı maalesef bunu şu an sağlayamıyoruz. En yakın zamanda tekrar fiziksel etkinliklere dönmeyi biz de çok istiyoruz. Sunumumu bitirmeden önce sorularınız varsa alabilirim. Ee, sunumun sonunda onları cevaplayacağım. Bir etkinliğimiz var bizim. Ee, sektörün ciğerini bilirim ödülleri düzenliyoruz. Eğer e, haftaya düzenlenecek olan, olan Game Awards'ta kazanacak oyunları bilebilirseniz veya hiç bilemezseniz, gerçekten en iyi veya en kötü şekilde tahmin edenlere ödüller vermek istiyoruz. unog nokta dev slash ciğerini bilirim iki bin yirmi adresinden bu etkinliğe siz de katılabilirsiniz. Ben teşekkür ederim. Bana her zaman sercan et unoghub nokta org adresinden ulaşabilirsiniz. Ee, kısaca hemen sorulara ben e, bakayım. Ali bir soru sormuş. Eğer vaktimiz varsa İnci Hanım.
Evet, vaktimiz var. Öncelikle sunumunuz için e, çok teşekkür ederiz. E, hemen bir sorumuz var.
Ben teşekkür ederim. Hı hı.
Hyper Casual dışında indie tarafında neler yapılabilir? Yani hangi alanlara yönel-, yönelebilir şeklinde.
Aslında şunu s-, söylemek lazım. E, Hyper Casual bir indie geliş, yani Hyper Casual dışında, Hyper Casual zaten indie'liğin çok içinde olan bir aşama değil. Çünkü Hyper Casual'ın doğasında bir publisher'la çalışmak var. Bu yukarıda bahsettiğim hani kendi projenizi yapma durumu vesaire, e, Hyper Casual'da çok doğru çalışmıyor. O yüzden bunu daha sanatsal olarak düşünmek lazım. Bağımsız geliştiriciliği. Bunun kritik noktası bu. İşin sonunda çünkü ortaya sanatsal bir şey çıkıyor. Sanatçının kendi ürünü çıkıyor. Hyper Casual burada, e, doğru adım değil. Indie tarafında ise Game Jam'lere katılabilir. Yani eğer bağımsız oyun geliştirici olarak kariyerinize adımlar atmak istiyorsanız, e, Game Jam'lere katılmanız kesinlikle en önemli şey. Bu Game Jam'lar şu an pandemiden dolayı online oluyor. E, bizim top-, topluluğumuzu takip ederek zaten bu Game Jam'leri, e, farkında olabilirsiniz. Biz bunların duyurularını sık sık yapıyoruz. Yakın zamanda ise, en yakın zamanda Global Game Jam etkinliği var. Bununla alakalı duyuruları da yakın zamanda biz çıkacağız. Bu Global Game Jam etkinliği dünya çapında gerçekleşen ve binlerce geliştiricinin katıldığı bir oyun geliştirme maratonu. Hackathonlara benzetebilirsiniz Game Jam'leri bu arada. Onu söylemeyi unuttum. kırk sekiz saat içerisinde bir ortaya oyun konulması gerekiyor. Ekip kurabilirsiniz, tek başınıza yapabilirsiniz. Ama kısıtlı zamanda, kısıtlı kaynaklarla ortaya bir ürün koymanız, bir oyun ortaya çıkarmanız gerekiyor. O yüzden bağımsız oyun geliştiricisi olarak bu sizi, e, bir adım, bir adım ileriye götürecektir. Ben kariyerime böyle başladım. E, herkese de tavsiye ederim. E, topluluğumuzu takip ederseniz zaten bu tür etkinlikleri de, e, görebilir ve bunlara katılabilirsiniz. Ben herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten, e, enerji çok yüksek. Umarım etkinliğin devamında da bu devam eder ve, e, verimli bilgiler aktarılır, aktarılıyor çünkü. E, ben bile çok şey öğrendim. Kim bilir hani sektöre yeni giren kişiler neler neler, e, öğrenmiştir. Tekrar organizasyona da teşekkür ederim.